AutoCAD'de açı ölçmek için hemen yukarıdaki görmüş olduğunuz ikonlardan ortada yer alan Dimension'a gelip tıklayabilirsiniz. Klavye kısa yolu da D I M'dir. Her ikisi de aynı şeyi ifade eder. İsterseniz klavyeden D I M, Dimension'ın D I M'sini yazıp Enter dersiniz ve hemen komut satırında karşınıza gelen yerden de buradaki açıya, yani A harfine, Angular'ın A'sına gelip tıklarsanız zaten açı ölçme komutuna girmiş olursunuz. Örneğin bu çizgiyle bu çizgiye tıklarsam bakın açıyı size verir. Henüz herhangi bir yere tıklamadım. Mouse'u hareket ettiriyorum. Bakın geniş açı, dar açı. İsterseniz aşağı tarafa doğru ya da şu şekilde çapraza doğru mouse'unuzu götürebilirsiniz. Dilediğiniz yere götürüp tıklarsanız oradaki açıyı sizin için verir arkadaşlar. İlk olarak bu şekilde açı ölçme yapabilirsiniz. E S C'ye bastım, çıktım. Bir diğer şekilde hemen yanındaki bakın küçücük şu ölçme aracıdır ki bunun yanındaki eğer oka tıklarsanız pek çok ölçüm aracını görürsünüz. İşte lineer ölçümler, çapraz ölçümleri yapabilirsiniz. E, e, açı ölçmede gördüğünüz gibi burada yay ölçebilirsiniz, radyüsleri ölçebilirsiniz gibi gibi. Zaten burada pek çok ölçüm aracını görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim işimiz açı olduğu için zaten buradaki ikon karşınızda net bir şekilde görülüyor. Yani burada eğer İngilizceniz olmasa da yine de bunu yapabilirsiniz, seçebilirsiniz diye düşünüyorum ki üzerine gelip beklediğinizde zaten sizin için bir ipucu veriyor. Bakın üzerine gelip durdum. Gördüğünüz gibi orada sizin için bir grafikte zaten açı ölçtüğünü yazıyor arkadaşlar. Geldim buraya tıkladım. Yine aynı şekilde bakın gidiyorum. Tak tak tıkladım. Gördüğünüz gibi yine burada açıyı verdim. Eğer aynı komuta girmek istiyorsanız Enter'la bir önceki komuta girip devam edebilirsiniz. Tıkladınız tıkladınız, mouse'u bu sefer yukarıya bir yere götürelim. Gördüğünüz gibi açıyı sizin için yazdı. Eğer açıyı ölçmek istiyorum ama ekrana da yazdırmak istemiyorum diyorsanız o zaman da hemen sağ taraftaki bakın şu metreyi, cetveli kullanabilirsiniz. Hemen altındaki oka tıklarsanız burada da yine angle'ı, yani açıyı görürsünüz ki gelip buraya tıkladıktan sonra nereye istiyorsanız gidip oralara tıklayıp açısını verebilirsiniz. Gelin isterseniz bu sefer de şurayı verelim. Bakın geldim buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bakın yazdı yüz yirmi iki derece. Aynı şekilde şuraya da yazmış oldu komut satırının olduğu yere. Enter dediniz ve çıktınız. Evet, orası yüz yirmi iki derece ama ekrana yazdırmadınız. Bazen öyle olur ki sadece çizgilere değil de noktaları seçerek ölçüm yapmak isteyebilirsiniz. İşte o durumda da yine aynı komuta gidiyorsunuz arkadaşlar. Dimension'a tıkladınız. Açıya geldiniz, tıkladınız. Bakın ilk çıkan komut otomatik olarak zaten vertex'tir. Yani zaten noktaları seçip yapabiliyorsunuz ilk olarak. Dolayısıyla enter derseniz zaten komuta girmiş olursunuz arkadaşlar. Bakın gelin şöyle yapalım. Ben şu gördüğünüz noktanın şu noktayla Şu noktaya olan şu gördüğünüz açıyı vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrarlıyorum. Yine geldim. Açı ölçmeye tıkladım. Bakın girdim komuta. Dilerseniz bu sefer de şöyle yapalım. Enter'la yine girdim. Bakın bu noktayı merak ediyorum. Şurayla şuradaki nokta arasındaki açısını arkadaşlar. Bakın galiba net oldu değil mi? Geldim ve tıkladım. Açı ile ilgili olarak da bazen ölçülendirmelere devam etmek isteyebilirsiniz. Bakın şunu tam daireyle bitirmek isteyebilirsiniz. Ya da şurayı hiç fark etmiyor. Herhangi bir ölçümü devam ettirmek isteme durumunda olabilirsiniz. Bakın burada annotate'i görüyorsunuz. Gelip buraya tıkladım. Burada pek çok ölçülendirme aracı var. Yeri geldiğinde hepsini tek tek bahsedeceğiz zaten ama bakın ben buraya geldim. Buradaki continue'yu görüyorsunuz. Yani devam et. Gelip buraya tıkladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi buradan şuraya kadar açıyı ver. Devam et kardeşim. Şurada bitiriver. Değil mi? Hatta ne yapalım? Şuraya kadar bitiriver diyebilirsiniz. E S C bastım çıktım. Şöyle dışarıya bir yere alabilirsiniz. Ölçülendirmeyi gördüğünüz gibi yaptı. Dolayısıyla devam etmek isterseniz eğer açı ölçmeye gelip buradaki continue'yu da yine kullanabilirsiniz. Açı ölçme ile ilgili son olarak bahsedeceğim şey de küsuratlarıdır arkadaşlar. Evet, mesela şurada kırk iki derece yazıyor ama e, bunun küsuratı ne? Belki de tam kırk iki nokta sıfır sıfır derece değil, değil mi? Zaten rastgele çizdiğim için hoş burası <laughs> zaten e, küsuratlı olacak. Geldim burayı seçtim. Herhangi bir yerde sağ klik yaptıktan sonra bakın burada Precision'ı görüyorsunuz. Hemen sağ tarafa geçerseniz zaten bakın virgülden sonraki küsuratı gelip yansıtabildiğinizi fark edeceksiniz. En alta gelip tıklarsanız burada delirmiş gibi bir küsurat olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. AutoCAD D serisini izlemeye devam edin. İyi günler.